Merhaba arkadaşlar. Present Perfect Continuous'tan devam ediyoruz. Geçmişte başlayıp içinde bulunduğumuz anda devam etmekte olan eylemleri anlatır. For, since, all day, all week, all year gibi zaman zarflarıyla çok sık kullanılır. Tekrar hatırlayalım. For ve since arkadaşlar şurada den beri anlamındaydı. All day bütün gün, all week bütün hafta, all year bütün yıl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki zaman ifadeleriyle birlikte kullanılıyor. We have been trying to focus on the subject. Biz konuya, subject, konuya odaklanmaya çalışıyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar have been trying present perfect continuous. Yani zaman çizelgesine baktığımızda geçmişten günümüze gelen bir devamlılık söz konusu. Arkadaşlar devamlılıkta bütün zamanlarda eğer continuous varsa unutmayın ing takısını mutlaka kullanıyoruz. Yani Türkçe'de bunun karşılığı yor. Always, never, sometimes gibi sıklık bildiren zarflarla once, twice, several times gibi eylemin kaç kez yapıldığını bildiren yapılarla kullanıyoruz arkadaşlar. Tabii tek tek bakalım. Always her zaman, never asla, sometimes ara sıra, once bir defa, twice iki defa, several times birkaç defa. Gördüğünüz gibi bunlarla birlikte aslında kullanılmadığını ifade edeceğiz. Başka hangileriyle kullanılmıyor? Just, already, yet. Neydi just? Henüz, already, zaten, erkenden, yet yine henüz anlamında. Peki neden bunlarla birlikte kullanılmıyor arkadaşlar? Çünkü eylemin bittiğini, tamamlandığını ifade ettiği için. Daha çok bu yapılar eylemin bittiğini, tamamlandığını yani anlık durumları ifade ettiği için arkadaşlar kullanılmıyor. Mesela bakalım örneğimize. I have always lived here. Her zaman burada yaşadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bunu hangi zamanla anlatmış olduk? Bu present perfect. Evet, present perfect konusuna giriyor bu. Ya, demek ki biz bunu continuous'la kullanamıyoruz. Dediğimiz gibi bu tür eylemin bittiğini ya da tamamlandığını veya anlık fiil olduğunu belirtiyorsa kullanamayız. O yüzden arkadaşlar bu anahtar kelimelere dikkat edeceğiz. Bunları biz ya present perfect'le veya başka zamanlarla da tabii ki kullanabiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken continuous'larla kullanılmadığı.
Geldik past perfect tense'e. Geçmişte iki olaydan önceki olayı ifade eder. Bakın, zaman çizelgesine baktığımız zaman burada had finished ile called me ifadeleri var. Had finished arkadaşlar birinci olay, called me ise ikinci olaydır. Geçmişte iki olay düşünün. Önceki olayı biz demek ki past perfect tense ile anlatıyoruz. Nedir past perfect? Arkadaşlar, geçmişte bakın görüyorsunuz birinci olay. Bu da ikinci olay. Geçmişte iki olay var. Demek ki past perfect önceki olayı ifade ediyor. Türkçe'de past perfect'in tam karşılığını söyleyemiyoruz zaten. Perfect'in Türkçe'de tam olarak karşılığını verilmek mümkün değildir. Daha önceki derslerimizde de anlattık arkadaşlar. Türkçe'de bunu ifade etmeye çalışırsanız yanlış yaparsınız. Biz burada mantığını öğrenmeye çalışıyoruz. Çünkü İngilizce'de 12 tane zaman var. Her birinin ayrıntılı bir şekilde Türkçe'de karşılığını bulmak zordur. I had already finished the project when Paul called. İşte Paul aradığı zaman, tabi burada me var. Ben araya girdim. Hemen aradan çıkayım. Evet, me. Paul beni aradığı zaman I had already finished the project. Ben zaten projeyi bitirmiştim. Demek ki önceki olay hangisi arkadaşlar? Projeyi bitirme olayı görüyorsunuz. Birinci olay. Paul'un beni araması ise sonraki olay. Tabii yine perfect'lerde unutmayalım arkadaşlar. Daha önceden de söyledik. Ya süreç vardır ya da etki vardır. Sadece present perfect için değil, diğer perfect tense'ler için de aynı kural geçerlidir. I had not taken the keys before I left the house. Evi terk etmeden önce anahtarları almamıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kısım zaten past perfect. Peki bu kısım hangi zamana giriyor? Left fiilin burada ikinci hali, yani past yapı. Demek ki arkadaşlar past perfect past tense ile uyumludur. Past perfect arkadaşlar past tense ile uyumludur. Ben buna kendi ifademle <laughs> uyumlu çift diyorum. Uyumlu çift. Yani bu benim kendi ifadem tabii. Başka kitaplarda falan bunu bulamazsınız uyumlu çifti. Eğer uyumlu çift görürseniz seçeneklerde o seçeneğin olma ihtimali daha yüksektir. Bu notunuzu da alın. Past perfect tense'de hangi zaman ifadeleri kullanılıyor? By, by the time, by that time. Arkadaşlar by e kadar anlamında, bir de tarafından anlamı var biliyorsunuz by'ın. E kadar vasıtasıyla anlamı da var by. Buradaki biz anlamını e kadar anlamında kullanacağız. By the time, by that time o zamana kadar demek ya da dığı zaman.
O zamana kadar dığı zaman. When dığı zaman, as soon as olur olmaz ya da mesela as soon as you come, sen gelir gelmez. Ya o anlamda kullanılıyor. Until e kadar, after sonra, before önce. Evet. Şimdi past perfect continuous'a bakalım. Arkadaşlar az önce ne dedik? Past perfect tense'in mantığında ne vardı? İki olay vardı. Birinci olay neydi? Past perfect. Arkadaşlar aynı mantık burada da var. Sadece continuous ekliyoruz. Yani sadece devamlılık ekliyoruz. Bu kadar. Bu kadar. Yani çok fazla karıştırmaya, işte çok karmaşık cümlelere girmeye gerek yok. İşin mantığı açık, basit, net. Biz yeter ki arkadaşlar karmaşık olanı kolay hale getirebilelim. Biz de zaten elimizden geldiğince kolaylaştırmaya çalışıyoruz. She had been driving. Bakın burada had been driving demek ki yine past perfect'teki mantık neyse burada da aynı mantık var. Birinci olay, ikinci olay. Aynı kural burada da geçerli. She had been driving. O araba kullanıyordu. Around the city. İşte şehrin etrafında for 2 hours. 2 saat. 2 saat boyunca 2 saat. Before she finally, before önce, she finally found the right office. Nihayetinde doğru ofisi bulmadan önce demek ki arkadaşlar o 2 saat şehrin etrafında araba kullanıyordu. Bu şekilde bu cümle karşımıza çıkıyor. Tekrar burada söylüyorum. Yine iki olay olacak. Önceki olay past perfect tense'deki gibi aynı mantık var. Sadece ne yaptık? Ing takısı dikkat edin kullandık. Bir de been'le birlikte. Ing önemli. Bütün continuous'larda arkadaşlar notumuzu alalım. Bütün continuous'larda ing takısı gelmek zorunda. Türkçedeki karşılığı yor. Past perfect continuous'ta hangi zaman ifadelerine dikkat edeceğiz? For, since. Neydi for, since arkadaşlar? Den beri. Tabii for ve since'in farkını önceki videolarımızda söylemiştik. How long, when, by the time. Bu ifadelere de dikkat ediyoruz. I had been waiting for a long time. Uzun bir süredir bekliyorum. When the train finally arrived. Tren nihayetinde vardığında ben uzun bir süre bekliyordum. Past perfect continuous ile ilgili tabii burada örneklerimize bakalım. My son had been playing with his toys, but when he started, then he started to cry. My son, oğlum, had been playing, oynuyordu, with his toys, oyuncaklarıyla.
But, fakat, then, daha sonra, he started to cry. Ağlamaya başladı. Önceki olay hangisiymiş? Oğlumun oyuncaklarıyla oynaması, bu birinci olay. Daha sonra ağlamaya başlaması ise, yani şurası arkadaşlar ise ikinci olay. She had been studying all night. Tüm gece, bütün gece ders çalışıyordu. So, bu yüzden she was too tired to go out this morning. Bu sabah dışarı çıkamayacak kadar yorgundu. Julie had been reading book. Julie kitap okuyordu. At the bus stop. Otobüs durağında, when the earthquake hit. Deprem olduğunda. Yani deprem meydana geldiğinde Julie otobüs durağında kitap okuyordu. Gelelim future yapıyor arkadaşlar. Gelecek zaman. Gelecek zamanda hangilerini kullanıyoruz? Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Gelecek zamanda biz will ve be going to kullanıyoruz. İkisinin Türkçedeki karşılığı da ecek, acak. Be going to veya will. Presently, soon, yakında. Soon, yakında anlamında. Zaten burada da verilmiş. Yani geleceğe dair bir ifade. A few moments, next year, next week, next month, shortly. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, özellikle next, gelecek, şu ifadeye dikkat edelim. Bunları sorularda gördüğünüzde will ve be going to geleceğine, o şıkta will ve be going to'nun olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. My teacher will come here shortly. Kısa bir süre sonra öğretmenim gelecek. I will travel next month. Gelecek ay seyahat edeceğim. Bakın burada will ve be going to arasında hocam nasıl bir fark var? Özellikle bize anlatır mısınız dediğinizde birazdan slaytlarda göreceğiz ama will arkadaşlar daha çok anlık ifadelerde kullanılır. Mesela ben şu an neye karar vereyim? Ben işte dışarı çıkacağım. Anlık bir karar verdiysem I will go out. Bitti. Dışarı çıkacağım. Be going to ise daha çok plan veya ipucu. Bir daha söylüyorum. Ya bir plan veya bir ipucu varsa kullanıyoruz. Nedir bu ipucu? Yani aslında sonraki slaytlarımızda bu var. Anlatacağız. İpucunun ne olduğu ile ilgili örneklerde daha iyi anlaşılacaktır. Evet, tahmini olaylarda kullanırız. Mesela 2025 yılında küresel ısınma will be more alarming. Daha da ciddi hale gelecek. Alarming dedi. Yani burada ciddi boyutlara ulaşacak anlamında. Planlanmamış ani kararlar için. Az önce konuştuk zaten ani kararlar. Ha, bunun yanında tahmini olaylar da var tabii ki. I will drink some water. Su içeceğim. Biraz su içeceğim. Yardım tekliflerinde I will call for you. I will call for you.
Söz verirken I promise I won't lie again gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, genel olarak hocam biz will'i nerede kullanıyoruz onu bize anlatın derseniz öncelikli olarak bir daha söylüyorum. İşte tahmini olaylar evet var. Özellikle ani kararlarda arkadaşlar kullanıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Şurası da çok önemli. Notumuzu alalım. Zaman bağlaçlarının yer aldığı cümlecikte will ve would kullanılmaz. Mesela when I will diyemezsiniz ya da after they would, before she will have. When the zaman, after sonra, before önce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlarla will, would kullanılmaz. Bu da bir gramer kuralı olarak kenarda dursun. Evet, be going to'da neye dikkat ediyoruz? Size bunu söylemiştim. İpucuya dayalı arkadaşlar. Nedir bu ipucu dediğimiz? Mesela it's cloudy, hava bulutlu. It's going to rain, yağmur yağacak. İpucu derken bunu kastediyoruz. Yani bir ipucu olması yeterli. Mesela I have bought the tickets. Biletleri satın aldım. Aslında burada da bir ipucu yok mu? Yani şu anda elimde biletler var. Yani bir nevi ispatı. Nedir bu ispatı? I am going to fly to Paris tomorrow. Yarın Paris'e uçacağım. Evet, ben de bir türlü yerimde duramadım. Ha bir oraya bir buraya gidip geliyorum. Evet, şimdi nerede durayım? Şimdi de şurada durayım. Future continuous arkadaşlar. Şimdi future tense'de az önce konuştuk. Ya will ya da be going to kullanacağız. Buna sadece continuous ekliyoruz. Arkadaşlar aslında bütün zamanlarda 12 tane zamanda da hangisine continuous gelirse gelsin arkadaşlar unutmayın bir kere ing takısını kullanacağız. Future continuous'ta da ne yapıyoruz? Devamlılık ekliyoruz. He will be waiting for me. Beni bekliyor olacak. When I reach the theater. Tiyatroya vardığım zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir devamlılık söz konusu. Bak özetliyorum. Sadece future continuous ile ilgili değil. Bütün continuous'larda arkadaşlar bununla ilgili notumuzu da alabiliriz. Devamlılık veya vurgu vardır. Yani continuous insan niye kullanır? Ya bir devamlılığı anlatmak için de vurgu yapmak için kullanır. Evet. Future predictions geleceğe dair tahminlerde kullanıyoruz. Future continuous. Don't call me after 9 p.m. I'll be sleeping. Bakın gördüğünüz gibi burada ne diyor? Uyuyor olacağım. İşte saat 9'dan sonra beni arama, uyuyor olacağım. Hocam bunu I will sleep desek olmaz mı? Tabii ki olur. Bakın dikkat edin, az önce ne söyledim? Vurgu yapmak için ya da devamlılığı, sürekliliği karşı tarafa vermek için zaten kullanıyoruz. Yoksa I will sleep deseniz de doğrudur.
Evet. Geldik Future Perfect'te. Ben bu sefer şöyle şu tarafa doğru gideyim. Evet. Gelecekte belirli bir noktada veya bir zamandan önce tamamlanacak olaylar için kullanılır. Şimdi asıl dikkat etmemiz gereken aslında arkadaşlar şu tablo. Yani tablo derken şu çizelgeye dikkat edelim. Şöyle ben aşağıya doğru iniyorum. Bakın asıl şuraya dikkat etmeniz gerekiyor. Ne demiştik? Şurası neydi? Present. Bizim için bu taraf neydi? Past, değil mi? Bu tarafta gördüğünüz gibi şu kısımda future'a ait. Örneğimize bakalım şimdi. We will have finished. Bakın yapıya dikkat ediyoruz. Will kullandık. Have ve fiilin sonuna ed takısı veya verb 3 kullanıyoruz arkadaşlar. Verb 3. We will have finished. Bitirmiş olacağız. The exam, sınavı. By the time class ends next week. Gelecek hafta ders bittiği zaman. By the time neydi arkadaşlar? Bir daha hatırlayalım. The zaman ya da e kadar. Ders bittiği zaman biz sınavı, gelecek hafta ders bittiği zaman sınavı bitirmiş olacağız. Evet, şimdi şu kenara geçiyorum. Future Perfect'te arkadaşlar yine zaman ifadelerine dikkat edelim. By neydi by arkadaşlar? Hatırlayalım. E kadar, değil mi? Bir de tarafından anlamı vardı. Onları söylemiştik ama bizi asıl ilgilendiren kısmı burada e kadar. Bakın yine hatırlatıyorum. Perfect'lerde ya bir süreç vardır ya da bir etki. Hocam biz bazı kitapları okuyoruz. Sizin bu anlattığınızın dışında, etki dışında farklı şeyler de var. İyi güzel, ben hepsini zaten etki adı altında topluyorum. Yani o yüzden bu iki kelimeye dikkat edelim arkadaşlar. Ya bir süreç önemlidir perfectlerde. Bütün perfectlerde bu vardır ya da bir etki vardır. İsterseniz buna past perfect'i de dahil edin. Fark etmiyor. Evet. By then o zamana kadar, in 5 year time işte 5 yıl içerisinde, before önce, by the time söylemiştik. The zaman e kadar. This derken şunu kastediyoruz. Mesela this Monday, evet, mesela günle birlikte vermiş. I will have worked here for one year. Pazartesi, bu pazartesi günü ben bir yıl boyunca çalışmış olacağım. Mış olacağım. Unutmayın. Bu şekilde kullanıyoruz.
Future perfect continuous arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ben söylemeden siz tahmin etmeye çalışın. Future perfect. Bakın future mantığını tek tek anlamaya çalışalım. Future dediğimiz gelecek olay. Perfect'te ne var arkadaşlar? Süreç ya da ne vardı arkadaşlar? Etki. Bakın mantığını siz kendiniz anlamaya çalışın. Continuous'te ne var? Devamlılık. Yani ing takısı. Bunları birleştirelim. Ortaya ne çıkıyor? Will have been living. Yapı bu şekilde. Yani will have been doing yapısı. Fiil olarak living'i kullandık. By the time he finished school, o okulu bitirene kadar we will have been living in Kocaeli for 8 years. 8 yıl boyunca Kocaeli'de yaşıyor olacağız. Bu kadar. Bakın finish school, will have been living in Kocaeli for 8 years. Yine aslında burada bir nevi ne vardır arkadaşlar? Aslında süreç vardır. Future perfect continuous'a you are going to be tired since you will have been working out all afternoon örneğini de verebiliriz. Ne diyor burada? You are going to be tired. Yorulacaksın. Niçin yorulacaksın? Since. Since'ın hangi anlamları vardır arkadaşlar? Bir den beri anlamı vardı. Bir de ne anlamı vardı? İçin. Unutmayalım. You will have been working out all afternoon. Bütün öğleden sonra çalışıyor olacağın için sen yorgun olacaksın. Tabii bu since ve benzeri bağlaçları ayrıca bağlaçlar konusunda anlatacağız. Future perfect continuous. Bu zamanda olayın süresi ifade ediliyor. Şimdi az önce zaten örneklerden yola çıkarak şu tekrar geri geleyim. Bakın yine aslında burada da bir süreç var diğer örneklerde olduğu gibi. By the time you graduate, sen mezun olana kadar I will have been working. Bakın şurası işte future perfect continuous yapısı. Sen çalışıyor olacaksın in İstanbul, İstanbul'da for 10 years. 10 yıl boyunca. 10 yıl İstanbul'da çalışıyor olacaksın. Ne zaman? Mezun olduğunda veya mezun olana kadar, e kadar veya dığı zaman şeklinde çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, zamanlar konusunu bitirdik. İngilizce'de 12 tane zamanı diğer videolarımızla birlikte sizlere anlatmaya çalıştık. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için önceki videolara veya bugün anlattığımız video için de konuşuyorum. Bu ders videolarına ara ara bakmanızda, tekrar etmenizde fayda var. Görüşünceye dek hoşça kalın.